İstanbul halkına da biz bunu nasıl duyururuz diye bir fırsat bekliyorduk. Aslında arkadaşlar bu fırsatı verdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ben arkadaşlara dedim, arkadaşlar emin misiniz bu teklifi belediyeden geldiği şekliyle kabulüne diye karar yazsak siz buna emin misiniz dedim. Tabii bu soruyu böyle sorunca arkadaşlar hayırdır ne var filan dedi. Dedim olay şu. yirmi yaşının üzerindeki lise öğrencilerinin ve yirmi beş yaşın üzerindeki üniversite öğrencilerinin kartları iptal ediliyor. Bunlara çalışmadığına dair belge getirmesi kaydıyla yeniden kart veriliyor. Gelen teklif bu şekilde. Yarın dedim burada belediyenin önüne yirmi beş yaşın üzerindeki kartı iptal edilmiş öğrenciler, üniversite öğrencileri, yirmi yaşın üzerindeki kartı iptal edilmiş lise öğrencilerini yığmak mı istiyorsunuz? Yani yapmak istediğiniz bu mu diye sorduğumda bu sefer başladılar yaş konusunda bir düzenleme yapalım. İşte otuz yapabiliriz, lise öğrencisini yirmi beşe çıkartabiliriz gibi teklifler getirdiler. Biz öğrenci ile ilgili bu tanımları yaparız. Ama siz bu öğrencilerden kartını iptal etmek istedikleriniz varsa bunu bu yönetmeliğin içine gizleyerek değil, bu teklifi ayrı bir teklif olarak meclisin gündemine getirirsiniz ve bu şekliyle bu görüşülür. Yönetmeliğin içine gizlenen bir maddeyle böyle bir e, kart iptali işlemi yapılır. Ben şimdi buradan İstanbullu öğrenci kardeşlerimize özellikle şunu ifade etmek isterim. Seçimlerden önce özellikle öğrenci kartı ile ilgili oldukça vaatler verildi. İki seçim arası dedikleri o dönemde de meclisimizin kararıyla öğrenci kartlarında indirim yapıldı. Ve bu indirimi benim sayemde oldu diye reklam etti. Ben olmasaydım zaten böyle bir indirim olmayacaktı. Bunu da ben yaptım dedi. Meclis yaptığı halde Sayın Belediye Başkanı. Şimdi hesaplar tutmuyor. Hesaplar tutmadığı için şimdi nasıl yaparım da kademe kademe bu verdiğim şeyleri iptal eder ve geri alırımın hesapları yapılıyor.